Bayram namazı nasıl kılınır? Güneşin doğuşundan 50 dakika kadar bir süre geçtikten sonra bayram namazının vakti girer. Ezan ve ikamet yapılmaksızın imam, Ramazan veya Kurban Bayramı namazına niyet eder. Cemaat de Ramazan veya Kurban Bayramı namazını kılmak için imama uymaya niyet eder. İmam, niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya ve kıldırmaya ya da niyet ettim Allah rızası için Kurban bayramı namazını kılmaya ve kıldırmaya diye niyet eder. Cemaat, niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya, uydum hazır olan imama ya da niyet ettim Allah rızası için Kurban bayramı namazını kılmaya, uydum hazır olan imama diye niyet eder. İmam, Allahu Ekber diyerek iftitah tekbirini alır ve ellerini bağlayarak namaza durur. Cemaat de içinden tekbir alarak imama uyar. İmam da cemaat de içlerinden Sübhaneke'yi okurlar. Sonra imam yüksek sesle, cemaat de içinden Allahu Ekber diye 3 defa tekbir alırlar. İlk iki tekbirde eller yukarıya kaldırılıp ondan sonra yanlara salıverilir. Üçüncü tekbirden sonra ise eller bağlanır. Her tekbir arasında 3 tesbih miktarı beklenir. İmam içinden Eûzü Besmele'yi çektikten sonra sesli olarak Fatiha suresi ile bir miktar daha Kur'an-ı Kerim'den okur. İmam sesli olarak Allahu Ekber deyip bilindiği gibi rükû ve secdelere gider. Cemaat de içinden tekbir alarak imama uyar. Sonra yine tekbir alınarak ikinci rekata kalkılır. İmam içinden besmeleyi çektikten sonra yine sesli olarak Fatiha suresi ile birlikte bir miktar daha Kur'an-ı Kerim okur. Tekrar eller kaldırılarak birinci rekatta olduğu gibi 3 defa tekbir alınır ve bu 3 tekbirde de eller yanlara salıverilir.
Ondan sonra yine imam sesli, cemaat ise içinden Allahu Ekber diyerek rükûa ve secdelere varırlar. Sonra oturulup içinden tahiyyat, salli barik ve Rabbena atina duaları hep birlikte okunur. İki tarafa da selam verilerek namaz tamamlanır. Namazdan sonra imam minbere çıkarak oturmaksızın bayram hutbesine başlar. Aynen cuma hutbesinde olduğu gibi iki hutbe okur. Ancak bayram hutbelerine tekbir ile başlanır. Cemaat de bu tekbirlere hafifçe iştirak eder. Hutbeden sonra dua yapılarak cemaat dağılır.